Merhaba arkadaşlar. Bölünebilme konusundayız. altmış yedinci sayfaya geldik. Devam edelim. beş basamaklı seksen üç A beş B sayısı on iki ile bölünebilen en büyük doğal sayı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi on iki, e, dört ile üçün çarpımı dört ile üç aralarında asal. Şimdi bakabilirim. Şimdi hem dörde hem üçe bölünebilecek bu sayımız ve en büyük doğal sayı olacak. Bunlara bölünebilen en büyük doğal sayı. Şimdi bakıyorum, dört ile bölünebilme kuralında son iki rakama bakıyordum. elli iki ve elli altı dörde bölünür. Şimdi B iki olduğunda A kaç olur? En büyük. Bak, A kaç olur bakıyorum. beş, beş, iki daha yedi, üç daha on, on sekiz. A sıfır, üç, altı, dokuz olur. üç ile bölünebilme kuralı çünkü sayıların toplamının üçün katı olmak zorunda. A en büyük dokuz oluyor. Şimdi B altı olduğunda A kaç oluyor? altı zaten üçün katı, üç zaten sekiz artı beş on üç. iki eklersem e, A iki olursa oluyor. E, iki, üç ekle beş, üç ekle sekiz. Yani en büyük değer diyor ya, o yüzden. Yani e, peki hangisinde e, bu doğal sayı en büyük oluyor? Şu A dokuzda en büyük oluyor değil mi? A dokuz olursa eğer bu sayım daha büyük olur. dokuz, sekiz değil. Öyleyse dokuz artı iki ne oluyor? on bir oluyor. Cevabım Adana. Diğer sorumuza geçelim. X, Y, Z pozitif tam sayılar olmak üzere, yani bir, iki, üç diye sonsuza kadar giden sayılar. X eşittir beş y artı üç, Y eşittir altı z artı dört eşitliği veriliyor. Buna göre x'in on beş ile bölüm, bölünebil, bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi x'in on beş ile bölünümünden kalan kaçtır? Z'ye bir vereyim. altı artı dört on eder. Y on ise on kere beş elli, elli üç. Y x elli üç oldu. elli üçün on beş ile bölümünden kalan kaçtır? Ee, kırk, on beş kere üç kırk beş ne olur? sekiz olur. Cevabım Denizli. Bakıyorum doğru. Diğer sayfamıza geçelim. Rakamları farklı, rakamları farklı olacak. dört basamaklı üç A dört B sayısı on beş ile bölümünden kalan bir. Yani on beş kaça bölünüyor? Hem beşe hem üçe bölünüyor değil mi?
beş ile üç de aralı, beş ile üçün çarpımı on beş, yani beş ile üç de aralarında asal olduğuna göre hem beşe bölümünden kalan bir hem üç ile bölümünden kalan bir diyoruz. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bir boş kağıt alalım, şuraya çözelim. Şimdi beş ile bölünebilme kuralı neydi? Sonu sıfır veya beş olacak. E, kalan da bir verdiğine göre sonu sıfır değil de bir olacak veya sonu altı olacak. Rakamlar birbirinden farklı oluyor. O koşulu sağlıyor mu? Sağlıyor. Yani benim üç A'ya dört bir olacak ya da üç A dört altı olacak. Şimdi buna göre inceleyelim. üç ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı üçün katı olacak. dört artı üç yedi artı bir daha sekiz. Ee, bir kalanını vermesi için A kaç olmalı? Ee, şimdi bir verirsek üçün katı olur. Öyleyse bir kalanını verecek. iki vereceğiz. beş vereceğiz. üç ekle artık. üç ekle sekiz olacak. Şimdi gerçekten oluyor mu kontrol edelim isterseniz. Oluyor. Şimdi iki, beş, sekiz. Peki rakamlar birbirinden farklı. O koşulu e, sağlıyor mu bakayım. Burada sağlıyor, burada sağlıyor, burada sağlıyor. Üçü de oluyor. Şimdi şuna bakalım. altı, on, on üç, iki versek üçe bölünüyor. Bir kalanını vermesi için üç olur, altı olur, dokuz olur. dört, yedi, on üç, hatta bir de sıfır olur. Hani sıfır da olur hatta. Ee, bir kalanını verir. Evet. Peki rakamlar farklı olacak. O zaman üç elendi. Rakamlar farklı olacak. altı elendi. dokuz oluyor. bir de sıfır oluyor. Toplamını sorulmuş alınacağı değerlerin toplamı. Burada dokuz var. Burada sekiz var. on yedi. Artı iki daha on dokuz. Artı beş daha yirmi dört. Ee, bakayım cevap Edirne doğru. Diğer sorumuza geçelim. dört basamaklı üç x beş y sayısı otuz ile bölümünden kalan yirmi beş. otuz ile bölünüyor demek nedir arkadaşlar? on ile üçe bölünüyor. on ile üç aralarında asal mı asal? Tamam. Kalan yirmi beşmiş. Ee, evet. Olduğuna göre x artı y toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurada önemli bir husus söyleyeceğim size. Şimdi e, hani biz asal çarpanları beş ile üç, on beş, beş ile üçün çarpımı ya, aralarında asal böyle ayırdık. Tamam. Şimdi bu kalan bir olduğu için sorun olmadı. beş ile bölümünden kalan bir, üç ile bölümünden kalan bir dedik. Ama eğer benim kalanım bu asal çarp aralarında asal olan sayılardan büyük olsaydı, mesela altı olsaydı, tamam mı? Kalan altı olsaydı ne yapacaktım biliyor musun? altıyı beşe bölecektim.
Hani büyük ya, kalan büyük olduğu için altıyı beşe bölecektim. Ee, kalan kaç? on, e, mesela bir, kalan bir oluyor. beş ile bölümden kalan bir diyecektim. altıyı üçe bölecektim. Kalan sıfır, üç ile bölümden kalan sıfır diyecektim. O şekilde çözecektik. Yani bu e, bölümden bölüm büyükse sorun yok ama eğer baktık bölüm büyük değil, kalan büyük. Öyleyse bölüp tekrardan buluyoruz. Şimdi bu sorumuzda da öyle yapacağız. O yüzden anlattım. Şimdi biz on ile üç tamam, aralarında asal ama kalanımız yirmi beş. A baktık kalan daha büyük. Kalan büyük olduğuna göre yirmi beşi ona böleceğim. Ee, kalan çok, kaç çıkıyor? yirmi beşi ona böl-, bölersem kalanım beş çıkıyor. Demek ki on ile bölümünden kalan beş ise y değerim benimle beş oluyor. Şimdi yirmi beşi üçe böleceğim. yirmi beşi üçe böldüğümde kalan kaç oluyor? bir oluyor. Demek ki üç ile böldüğümde kalan da bir olacak. beş ile beşi topladım on. Ee, üçü daha on üç. X'e iki eklersem üçe tam bölünür. Kalan bir olması istiyor. dört olur. yedi olur. Ee, bir de dörtten üç çıkartalım, bir olur. Şimdi en büyük dediğine göre ben yediyi alacağım. yedi artı beşten de on iki gelecek. Yani cevabım, bir dakika, bir yerde yanlışlık yapmış olmalıyız. Burası beş olacak. Tamam. Bir dakika. Şimdi üç ile bölümünden kalan bir olacak. Öyleyse e, bu beş oldu. beş, beş daha on, on üç. on üçün he, zaten on üçün üç ile bunların toplamı on üç. Yanlış bölmüşüm. on üçün üç ile bölümünden kalan kaçtır? birdir zaten. Yani x'e sıfır verebilirim, üç verebilirim, altı verebilirim, dokuz verebilirim. Bana en büyük değeri istiyor. dokuz artı beşten on dört. Yani cevabım Edirne olacak. Bakıyorum doğru. Diğer sorumuza geçelim. Bir A sayısının rakamlarının sayı değerlerinin toplamı yirmi üçtür. Buna göre A kare artı A artı on toplamının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi bir A sayısı var. Rakamlarının sayı e, değerlerinin toplamı yirmi üç. Yani evet, dokuz ile bölümü ise nasıl topluyorduk? Rakamların toplamının dokuzunu dokuz, dokuza bölünüyor mu bölünmüyor mu ona bakıyorduk. Şimdi A sayısının rakamlarının sayı değer A yerine direkt yirmi üç yazabiliriz veya şöyle de yapabiliriz. yirmi üçü dokuza bölelim. Ee, kaç kalanını veriyor? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. beş kalanını veriyor. Öyleyse ben A yerine beş yazabilirim direkt. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş artı beş otuz, otuz ile onu topladım kırk. kırkın dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? dokuz kere dört otuz altı, kalan dörttür. Cevabım Denizli doğru. Diğer sorumuza geçelim.
A dört B C ve A beş B C dört basamaklı doğal sayılardır. Evet, e, A dört B C sayısı on beş ile bölündüğünde kalan yedi e, olduğuna göre on beş ile bölümü nedir? beş ile üç, beş çarpı üç, beş ile, e, beş ile üç nedir? Aralarında asaldır, doğru. A beş B sayısı ise on beş ile bölündüğünde kalan kaç olur diyor. Şimdi e, bunun on beş ile bölündüğünde, yani beş ile bölündüğünde kalan yedi, üç ile bölündüğünde kalan yedi olacak. beş ile e, şimdi bir dakika, daha kolay bir yöntem var mı diye bir düşüneyim. Evet arkadaşlar, bunun çözümüne baktım. Çok hoşuma gitti. Yıldız attım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde böyle bir benzerlik var. Ee, bu tip soruda ne yapıyormuşuz? Şimdi bakıyorum A beş B C'den A dört B C çıkarttım. Yani bu sayı bu sayıdan aslında yüz fazla, yüz çıktığını gördüm. A beş B C neye eşit? Yani A dört B C artı yüz değil mi? Şimdi A dört B C'nin on beş, on beş ile bölümden kalan yedi idi. Bana A beş B C'nin on beş ile bölümden kalanı soruyor. Toplayayım yüz yedi. Yani yüz yedinin on beş ile bölümünden kalanı soruyor. Ne olur? O da iki olur. Yani cevabım Bursa olur. Doğru. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Bu soruya da yıldız atmak istiyorum arkadaşlar. Ee, böyle yıldız attığım yerlere daha sonra döneceğim ve güzelce e, not almayı planlıyorum. Yıldız attığım kısımları. Evet, şimdi arkadaşlar seksen bir üzeri elli sayısının üç üzeri yüz doksan sekiz eksi iki sayısına bölündüğünde elde edilen kalan kaçtır diyor. Şimdi seksen bir bölü elli, yüzü elli. seksen biri üç üzeri dört diye yazabilirim. elli. elli ile dört çarptım üç üzeri iki yüz. Şimdi üç üzeri iki yüzü bana üç üzeri yüz doksan sekiz eksi ikiye bölmemi söylüyor. Üslü sayılarda daha net bir şekilde, üslü sayılar konusunu görünce daha net bir şekilde göreceğiz bunu. Şimdi e, eğer tabanları aynı, üstleri farklıysa çarpımda ne oluyor? Üstler direkt toplanıyor. Yani üç üzeri yüz doksan sekiz üçün karesi şeklinde var dediğimde üç üzeri iki yüz eksi on sekiz olur. Ne oluyor? Burası üç üzeri iki yüzden üç üzeri iki yüz çıktı. E şöyle yapıyoruz. E, bunu eksi böyle artı oluyor. on sekiz bulunuyor. Yani cevabımız Edirne oluyor. Diğer sorumuza geçelim. Bu da bu bölümün e, son sorusu arkadaşlar.
Bakalım on beş faktöriyel artı on altı faktöriyel sayısı hesaplandığında aşağıdakilerden hangisiyle, hangisiyle tam bölünemez diyor. Şimdi çözelim. on beş faktöriyel artı on altı faktöriyeli nasıl yazabilirim ben? on altı çarpı on beş faktöriyel de yazabilirim. on beş faktöriyel parantezinde bir artı on altı olur. Yani on beş faktöriyel çarpı on yedi oldu. Şimdi bakıyorum hangisiyle tam bölünemez. on beş faktöriyel nedir? birden on beşe kadar olan sayıların çarpımı, bir de on yedi var. Şimdi bakıyorum ee, hangi hangisiyle tam ile bölünemez diyor. Şimdi on beş faktöriyelin içinde kırk beş bakıyorum. kırk beş dokuzda beşin çarpımıdır. kırk beş çarpımı on beş faktöriyelin içinde var. elli bir on yedi ile üçün çarpımıdır. on yedi de var, üç de var. Bu da bölünür. yetmiş iki dokuzda sekizin çarpımıdır. Var. Ee, bakıyorum. on, otuz sekiz on dokuzda ikinin çarpımıdır. iki var ama on dokuz yok. Bu bölünemez. Ee, yüz seksen yedi illaki vardır yani. Şimdi onu işte çarpanlarına ayırıp bulabiliriz. Onu bulmaya gerek yok. Cevabımız adını bulduk. Doğru. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda nereye geçiyoruz artık bakıyorum. Ee, bölünebilme testine geçiyoruz. Böylelikle yetmiş birinci sayfamıza gelmiş bulunmaktayız. Bugün kaçıncı günüm hatırlamıyorum. Herhalde e, bu projeye başlayalı altıncı günümüz olsa gerek. yetmiş birinci sayfamıza kadar geldik. Bu kitabımızı hızlıca bitireceğiz gibi görünüyor inşallah. İyi günler diliyorum. Eğer videomu buraya kadar dinlediyseniz kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız sevinirim.